Selamun aleyküm canlarım. Dün bahçemizden fasulyelerimizi topladık. Bütün yaz dökmedi canlarım. Bunları ayıklayıp ben konservesini yapacağım nasipse bakalım. Ayıklayalım güzelce. Ata tohumu bunlar. Fasulyelerimizin de bayasını akladık canlarım. Yavaş yavaş da daha da aklayacağız. Şöyle kenarlarında hemen birer kılçıkları var. Başka da yok. Etli. Çok güzel. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz canlarım. Bu sefer ben çok kolay, hemen basit. Böyle çiğden şişelere dolduracağım. Annelerimiz önceden öyle yapardı. Kurutma, bir de bu konserve sağlıklı. En sağlıklısı konserve. Kurutma deniliyor. Sonra konserve, sonra difriz. Ben kurutmayı daha çok tercih ediyorum. Ama bunları da böyle yapacağız. Hemen şişelerimize dolduruvereceğim. Altına üstüne domates koyacağız. Hemen hemen ocakta 2,5 saat falan kaynatacağız. Hem daha garantili, o %100 oluyor. Hem de geçimli. %100 hem garantili oluyor. Bozulmuyor. Ama öyle ocakta börttürüp de şişelere tekrar koyup da sıcak sıcak tutturanlar da varmış ama onların içinde bazıları da tutmuyor canlarım. O yüzden ben böyle garantiye alacağım. Çünkü fasulyelerimiz bütün yaz hiç dökmedi. Geçin. Dökmediği için de bunları da iyi değerlendireceğiz. Yoksa başka artık fasulyemiz yok. İnsanın kendi yaptığı gibi yok canlarım.
Şu fasulyeleri pek seviyordum ben.
İşte sana verdiğim tohumdan yenge o.
İnce oldu oluyor değil mi? Yağlı tuzlusu bile.
Sen onlardan ayır da pişirirsin gene.
Tohumundan verse bakayım.
İşte verdim de ben sana onlardan. Bu sene de olanını diktim. Bakan birkaç üstünde bıraktım ama hiç de zannetmiyorum.
İşte olmadılar.
Dönecek mi, dönmeyecek mi? Böyle ayır bunları da. Bu kılçıklılar diyor canlarım.
Olsun,
Yengem iyi oluyor diye. Olsun ya, birkaç şişe olsun da. Önemli olan ziyan olmaz.
Geçen Selahattin getirmişti.
Bak, ha bak. Bunun bak bir tane tohum kopmuş bak.
Oluyor tohum. Geçen sene bana pazardan getirmişlerdi. Kendileri miydi bilmem.
Dikmişlerdir.
Öyle ayırdı mı bittiler.
Fasulyelerimizi de atladık canlarım. Bir telefon geliverdi. Tekrar da açmadım. Biz bunları yıkayacağız.
Bir tane olur dedim ateşi var. Şöyle bir tane vardı da var, bir tane
Biz bunları yıkayalım canım.
Gelin öyle dedim işte, ben de üzüldüm, bir sürü darası var dedim.
Canlarım, ayıklamasını da yaptık. Şişelerimizi de getirdik. Böyle. Ben hemen domateslerimiz de ufak olduğu için canlarım şöyle hemen dörde yarı açacağım. Bakalım kaç şişe çıkacak. Kışın yaparsan, yazın yaparsan, kışın da kıstığın zaman tarladan gelince hazır yemeğin oluyor. Bunları böyle doldurdum mu ben, küçük kazanımız var, ona da koyup kaynatacağız. Suyunu tuzunu koyacağız. Çoğunlukla böyle yapmayı seviyorum ben. Kapaklarımız yerinde, ağızlarını kapatan sularını koyarken yine domates bol. Bol koyarsan bol domatesli olur ama biz maden suyu şişelerine paylaşımlarımızda görmüşsünüzdür. Maden suyu şişelerimize yaptık zaten bol bol soslarımızı. Böyle domateslerimizi dökeceğiz böyle yemeklerimize, melemenlerimize daha doğrusu.
Rahatlık oluyor, kolaylık oluyor. Yine tabii domatesde biraz ben içine doğramak istedim yani. Dışarıdan geldiğin zaman hazır bir yemeğin oluyor. Bunları hemen dün topladık. Bugün de taze taze yapacağız. Domatesleri daha önceden hazırlayıp hemen içine koyu koyu vermesi daha kolay olurdu ama sizlerle de çok uzun olmadığı için böyle sohbet amaçlı da doldururken de çekim yapmak istedim canlarım. Anneciğim Allah rahmet eylesin. Böyle domatesi bütün atardı içine. Ters çevirdiği zaman da domatesin kabuğunu alıverdi. Kabuğunu aldığı zaman hemen zaten şöyle bıçakla 3-4 yerinden de teydiri teydiri verirdi. Domates erirdi zaten. Bir tanesini de size üzerine öyle annem yaptığı gibi de, çünkü normalde kendim de öyle yapıyorum yani. Şöyle mesela domatesin kabuğunu alırdı, böyle koyardı. Konserveyi yani olduğu zaman, yiyeceğimiz zaman, yani tüketeceğimiz zaman bunu boşalttığı zaman tencerenin içine yıkarken bunun kabuğu zaten kaynattığımız için yumuşuyor. Hemen kabuğunu alırdı. Bıçakla birkaç yerinden böyle doğradı. Size de göstermek amaçlı bir tanesini de böyle yapayım ben. Ezanımız da okunuyor.
Fasulyelerimizi de leğenin içine koyduk kalanlarını canlarım şöyle. Kalan şişelerimizi de dolduracağız. Bütünlük şişeden tam böyle bir aile için çok güzel, yani yeterli bir yemek oluyor. Dediğim gibi domatesleri bütün bütün ben böyle koyacağım. İki türlü yani doğrayıp da yaptık. Bir de böyle de yaptık. Sizler de hangisini sevip dilerseniz denedikçe her şey insan daha tecrübeli oluyor. Kabuğunu soyup da doğramak zor geliyor mesela. Büyüklerimiz hep bütün atmışlar. Dediğim gibi hemen kabuğunu alıveriyorsun, kaşıkla eziyorsun, eziliveriyor. Ama doğrarsan kabuğunu soymadan doğrarsan kabuklu oluyor. Bu da bir çeşit oluyor. Hemen böyle kaynayınca zarını alıvereceğiz. Bu kadar. Zorluğu yok. Kabuğuyla da olsa olur. Hiç sıkıntı yok. Hepsi organik. Kendi malımız, kendi meyvemiz, sebzemiz. Hava da bugün bulutlu.
Büyük olursa büyük koyuyorum ben. Domatesleri 2 tane koyuyorum. Küçük olursa 3 tane. En az 2,5 saat kaynaması gerekiyor. En az yani. Artık biz ateşimizi yaktık mı 2 saat değil 3 saat bile kaynıyor canlarım. Kapaklarımız da yeni aldırmıştım. Şöyle ben 2 tane de şöyle taze börülce de doldurdum. Bunları da çünkü dün topladık. Onlara domates koymayacağım. Çünkü onları biz yağlı tuzlusunu yapıyoruz. Şöyle kapaklarını sinek de olduğu için dışarıda, o yüzden kapatıyorum canlarım. Bunları ayarlayacağız. Biliyorsunuz ineklerimiz de var. Onlara gideceğiz. İnsan da yalnız olunca, bir de ev hanımı olunca, bir de yaşlımız var. Bazı işlerimizi koştura koştura yapıyoruz. Ama çok şükür Allah'ımıza, sağlık olduktan sonra her şeye kolaylık veriyor Rabbim. Önemli olan sağlık yani. Şimdi bunları biz doldurduk. Hepsinin tekrar kapaklarını açıp üzerlerine sularını, tuzlarını koyacağız. Az dedik ama maşallah bayağı da bir tanesi yarımlık, geri kalan hepsi bütünlük. Bayağı şişemiz oldu. Güzel görünüyor mu şişeler? Şimdi böyle biz her şeye ben kaya tuzu kullanıyorum canlarım. Şöyle yarım çorba kaşığı kaya tuzu. Yarım. Çünkü kaya tuzu ferli oluyor. Bazıları sarı olsun diye şeker koyuyormuş ama ben kaynadığı için de şekeri pek uygun görmediğim için koymuyorum. Kaşığımız tahta kaşığı. Şöyle hepsini yarım yarım koyacağız.
Şöyle sularını ilave edeceğiz. Çok aşırı doldurmayacağız. Şöyle boğazında kalacak. Çünkü kaynayacaklar. İçerisine hepsine soğuk su ilave ediyoruz. Bazen kaynatıp da bunları öyle dolduruyorum. Şişeleri sımsıkı ağızlarını kapatıyorum. Ama dediğim gibi bazı kapaklar tutmuyor. Ama bu %100 yani. Hem kolaylık, şişeler az alıyor ama olsun. Bir şişe fazla koyuyoruz. Garanti oluyor. Biz bunları böyle doldurduk mu akşam ineklerimizden gelince de bunları kaynatacağız canlarım. Gece hem dinleneceğiz hem de bunlar kaynamış olacak. Şöyle sizler de yapıyor musunuz bilmiyorum. İki kenarından sularını koyduktan sonra böyle şişelerimizin havalarını alıyoruz. Şu şekilde. Açarken ben bıçak kullanmıyorum şişelerimize. Aynı kapakları sizler de kullanabilirsiniz. Aygazın en küçük ayarına getirip şişeyi ters çeviriyorum. Şöyle hemen 1, 2, 3, 4, 5, 10'a kadar sayıyorum. Yani saydıktan sonra da hemen zaten anında açılıyor canlarım. Hiç kapak üzülmeden. Biz bunların kapaklarını da kapatalım. İki ileri bir geri. İki geri bir ileri. Özür diliyorum. Paşabahçe'nin kapakları böyle çok güzel oluyor. Bir de cam sağlık olanı.
Biz bunları şimdi kazanımıza taşıyalım. Suyun yanına açalım. Şişelerimizi de böyle biz kazanımıza yerleştireceğiz canlarım. Suyumuzu da dolduralım. Ayağına basma burayı. Bunları artık böyle biz dolduracağız. Şöyle üzerine çıkacak biraz. Fakırdaması yetiyor zaten. Kapağını böyle kapatacağız. Bizlere afiyet olsun canlarım. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Sizler de bu şekilde yaparsınız. Beğenirseniz her sene yaparsınız. Yani ben böyle bu şekilde seviyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.